Merhaba arkadaşlar, ben Pozitif Bilgi Eğitim Kurumlarından kimya öğretmeniniz Duygu. Bugün sizinle birlikte sorular üzerinden bir konu tekrarı yapıp üniteyi yeniden pekiştirmiş olacağız. Hemen sorularımıza bakacak olursak gençler, birinci sorudan başlayalım. Yukarıda isimleri verilen elementlerden kaç tanesinin sembolü tek, tek harflidir diye bize soruyor. Birincisine bakalım. Oksijen sembolünü hemen yazıyorum. Lityum Li diye gösteriliyor. Potasyum K harfiyle gösteriliyordu. Kalsiyum Ca, hidrojen H harfiyle, azot ise N harfiyle gösteriliyordu. Hemen bakalım kaç tanesi tek harflidir sembolü. Birincisi oksijen tek harfli, potasyum aynı şekilde tek harfli, hidrojen ve azot. Yani 4 tanesi nedir? Tek harflidir. İkinci sorumuza gelecek olursak, yukarıdaki çalışmalardan hangileri simyanın kimya bilimine katkılarından sayılır? Boyar maddelerin keşfi, evet. İmbik kullanımı ile damıtma yöntemi sayesinde anorganik asitlerin elde edilmesi. İmbik kullanarak ne yapmışlardı? Damıtma yöntemiyle hatta denizlerden, göllerden tuz elde etmişlerdi. Hatta bir dönem tuz o kadar değerli olmuştu ki ticaret kaynağı haline getirilmişti. Üçüncüsüne bakacak olursam, bitkilerden ilaçların hazırlanması, alternatif tıp dediğimiz yani halk arasında koca karı ilaçları dediğimiz şeyler de neydi? Simya döneminden kimyaya aktarılan yöntemler arasındaydı. Üçü de olması gerekir. Üçüncü sorumuza geldiğimizde yukarıda yaygın adları verilen bileşiklerin toplam atom sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bize soruyor. Hemen karşılarına formüllerini yazacak olursam birincisi zaç yağı neydi? Sülfürik asitti. HSO4 diye yazıyorduk. Sirke ruhu asitik asitti. CH3COOH diye yazılıyordu formülü. Sönmemiş kireç ise kalsiyum oksitti. Şu şekilde yazılıyordu. Hemen bakalım atom sayılarına. Sülfürik asitte yani zaç yağının içerisinde 4, 5, 7 tane atom bulunuyordu. Sirke ruhuna bakacak olursam 1, 2, 3, 4, 7, 8, 8 tane atom bulunuyor. Sönmemiş kirece bakacak olursam 1, 2, toplamda 2 tane elementten oluşuyordu diyebiliriz. Arasındaki ilişkiye bakacak olursam en fazla atom içeren sirke ruhu yani 2. Daha sonra zaç yağı 1, en az atom içeren ise sönmemiş kireçti 3. Şıklarla hangisinde bunu görebiliyoruz? Denizli.
Dördüncü sorumuza geldiğimizde Aristo'ya göre tüm maddeler dört özelliğin ikişerli olarak birleşmesinden meydana gelmiştir. Aristo'ya göre kavram haritasındaki element ve ilkelerden hangileri doğrudur diye sormuş. Bakalım hemen. Ateş için kuru ve sıcak özelliğe sahiptir demiş. Hatırlayacak olursak kuru ve sıcak özelliğe sahip olan ateş olarak nitelendirmişti. Hava için bakıyorum, ıslak ve sıcak özellik demiş. Aynı şekilde bu da doğru. Soğuk ve ıslak özelliğe sahip olan suydu. Toprak ise kuru ve ıslak demiş burada. Kuru ve ne olması gerekiyordu? Soğuk olması gerekiyordu. Dolayısıyla kavram şemasında üçüncü koşul yanlış olacak. Doğruları sorduğu için tekrardan bir bakalım. 1, 2 ve 4 olan ne olacak? Edirne şıkkımız. Beşinci soruya geldiğimizde simyacılar ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Felsefe taşı ile ölümsüzlüğe ulaşabileceklerini düşünmüşlerdi. Zaten simyacıların yaptığı en büyük uğraşlar nelerdi gençler, hatırlayalım hemen. Felsefe taşını bularak sonsuz yaşama ulaşmak ve değersiz metalleri altına çevirerek zengin olmak gibi bir hayalleri vardı. Bunlarla ilgili arayışlar yapmışlardı sürekli. Birincisi doğru. Sıvıları su, katı maddeleri toprak, gazları hava ve ısı kaynağı olarak da ateşi öngörmüşlerdir. Aristo'nun 4 element kuramını hemen hatırlayalım. Bu da doğru olacak. Atom altı tanecikleri incelemişlerdir. Atom altı tanecikler hangi dönemde incelenmişti? Kimya döneminde incelenmişti. O yüzden üçüncü koşulumuz yanlış. 1 ve 2 Bursa olması gerekir. Altıncı sorumuza bir bakalım hemen. Yukarıda verilen simyacı ve uğraşların doğru olarak eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hatırlayalım hemen. Cabir bin Hayyan ne gibi uğraşlar ve düşünceler öne sürmüştü? Kral suyunu bulmuştu. Yani birin ne olması lazım? B olması gerekir. Demokritos ise her şeyin atomlardan ve boşluktan oluştuğunu ileri sürmüştü. Yani ikincisi C ile eşleşmesi gerekir. El-Razi ise karıncaları damıtarak formik asit elde etmişti. A olması gerekir. Şıklara baktığımızda karşımıza hangisi olacak? Çıkacak? Bursa. Yedinci soruya geldiğimizde Demir ve oksijen maddeleriyle ilgili yukarıdakilerden hangileri ortaktır? Bakalım hemen demir ne halde bulunuyor burada bakacak olursak atomik yapılı elementti. Atomik yapılı element diyelim. O2 neydi? O2 ise molekül yapılı element. Molekül yapılı, kısaca şöyle yazıyorum. Element. Tek cins atom içerme. Evet, ikisi de element olduğu için tek cins atom içerirler. Homojen olmaz. Saf maddeler neydi? Homojen özelliğe sahipti. Elementler saf madde olduğu için ikinci koşulda doğru olacaktır. Molekül yapıda olma. Oksijen burada moleküler yapıda fakat demir atomu atomik yapıda olduğu için ikisi için ortak bir koşul değildir. 1 ve 2 olan Bursa olması gerekiyordu cevabımızın. 8. soruya geldiğimizde Berzelius döneminde belirlenen bazı elementlerin sembolleri aşağıdakilerin hangisinde yanlış yazılmıştır? Altın sembolü neydi hatırlayalım hemen. AU ile gösteriliyordu. Klor Cl ile gösteriliyordu. Krom Cr küçük r harfi ile gösteriliyordu. Bu yüzden kromun sembolü yanlıştır diyeceğim. Kalsiyum Ca ile gösteriliyordu. Doğru. Kobalt ise C küçük O ile gösteriliyordu. Yanlış olan şıkkımız Ceyhan. 9. soruya geldiğimizde Ayşe öğretmen öğrencilerine yukarıdaki etkinlikte ifadelerin önüne doğru ise doğru işareti, yanlış ise çarpı işareti koymalarını istemiştir. Buna göre etkinliğin hepsini doğru olarak işaretleyen bir öğrencinin cevapları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen bakalım, doğru yanlış olarak sınıflandıracağız. Kimyacıların temel amaçlarından biri değersiz metalleri altına dönüştürmektir. Zaten sonsuz yaşam ve zengin olma hayalleri vardı, hatırlayalım. Birincisi doğru. Simyacılar tarafından kimya bilimine kazandırılan maddeleri ayrıştırma yöntemlerinden biri elektrolizdir demiş. Yanlış olması gerekir. Elektroliz kimya dönemine ait bir çalışmadır. Üçüncüsüne bakıyorum hemen. Su gibi içecekleri taşımak için plastik bidonları kullanılması simya dönemi buluşlarındandır. Burada anahtar kelimemiz plastik. Plastik simya dönemine ait değildi. Kimya döneminde üretilen maddeler arasındaydı. Bu yüzden üçüncü koşulumuz da yanlış olmalı. Dördüncüsüne geldiğimizde simyacılar içine sonsuz hayat bahşeden bir su, hayali için yeni maddeler aramışlardır. Bu da doğru koşulumuz olması gerekiyor. Şıklara baktığımızda doğru, yanlış, yanlış, doğru, Bursa cevabımız. 10. soruya geldiğimizde Yukarıdaki ihtiyaçlardan hangileri eski çağ insanlarının yeni maddeleri keşfetmesinde etkilidir? İnsanların sürekli yeni maddeler keşfetmesinde, yeni arayışlar içerisinde olmasının nedenlerine bakacak olursak ne olabilir? Tabii ki en temelde beslenme, barınma ve hastalıkların tedavisi. Üçü de cevabımız olacak E şıkkı. 11. soruya geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi simyacıların kullandığı yöntemlerden değildir diye bize soruyor. Mayalama, damıtma, süblimleşme, kristallendirme. Neydi bunlar? Simyadan kimyaya aktarılan yöntemlerdendi. Fakat elektroliz yöntemi kimya döneminde yapılan çalışmalar içerisindeydi. Şimdi simyaya ait olmayan Denizli olacak cevabımız. Geldik 12. sorumuza. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri simya için doğru, kimya için yanlıştır diye soruyor. Öncelikle şuraya bir yazalım. Simya ve kimya için bir sınıflandıralım doğru yanlış diye. Bir bilim dalıdır. Simya bir bilim dalı değildir. Kimya bir bilim dalıdır. Sistematik bilgi birikimi yoktur. Sistematik bilgi birikimi simya döneminde yoktur. Kimya döneminde vardır. Bir bilim dalıydı çünkü. Bu yüzden kimya için yanlış olacak. Sınama yanılmaya dayanır demiş. Simya neydi? Sınama yanılmaya dayanırdı fakat kimya deneysel çalışmalar içerirdi. Kimya için yanlış bir bilgi. Bize soru zaten simya için doğru, kimya için yanlış olanları sorduğu için 2 ve 3 olmalı. Denizli. 13. soruya geldiğimde Rönesans dönemi element tanımını yaparak Aristo'nun 4 element teorisini çürüten bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Rönesans döneminde element tanımını yapan kişi Robert Boyle. 14. soruya bakalım. Yukarıdaki kimya disiplinlerinden hangilerinin çalışma alanı karşısında doğru verilmiştir? Analitik kimya maddelerin kimyasal bileşenlerini inceler, nicel ve nitel analizler yapardı. Birinci karşıtında verilen bilgi doğru. İkiye bakıyorum. Biyokimya canlı yapısında, zaten biyo neydi? Canlı anlamına gelmekteydi. Canlı yapısında yer alan kimyasal maddeleri inceler. Bu da doğru. Organik kimya ise azot temelli bileşiklerin yapısı demiş. Azot değil, hatırlayalım, karbon temelliydi. O yüzden üçüncü koşul yanlış eşleştirilmiştir. Doğruları sorduğu için 1 ve 2 Bursa. 15. soruya bakalım.
Bronz alaşımı bakır ve çinko elementlerinden oluşur. Buna göre bronzu oluşturan elementlerin sembolleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakırın sembolü neydi arkadaşlar? Cu ile gösteriliyordu. Çinko ise Zn ile gösteriliyordu. Şıklara baktığımızda Ceyhan doğru cevabımız olması gerekir. Diğer soruya bir bakalım. Yukarıdaki şemada Aristo'ya göre tüm maddeleri oluşturan 4 element ve 4 element özellikleri arasında ilişki verilmiştir. Buna göre X ve Y aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hemen bakalım. Ateş, su verilmiş. Geriye ne kalıyor zaten? Toprak ve hava kalıyor. Sıcak ve ıslak özelliğe sahip olan havaydı, hatırlayacak olursak. Kuru ve soğuk özelliğe sahip olan madde ise toprak olarak tanımlanmıştı. Şıklara baktığımızda X'in hava, Y'nin ise toprak olması gerekiyor. Ceyhan cevabımız. 17. soruya geldik. Simyanın bir bilim dalı olarak kabul edilmemesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayacak olursak gençler, bir uğraşın, bir çabanın bilim dalı olarak kabul edilebilmesi için sistematik bilgi birikiminin, teorik temellerinin ve deneysel çalışmaların var olması gerekiyordu. Simyanın da bir bilim dalı olarak kabul edilmemesinin nedenleri en temelde bunları içermemesiydi. Şıklara baktığımızda felsefe taşı ile ölümsüzlük arayışı bu simyanın bir bilim dalı olarak kabul edilmeyişinin nedeni değil. Teorik temellere dayanan çalışmalar içermemesi tabii ki bu olması gerekir. Zengin olma, hastalıkların tedavisinde bitki kullanma veya yeterli araç veya gereçlerin kullanmamış olmaları onları bir bilim dalı olmayışının nedeni arasında değildir. 18. soruya bakacak olursak. Kobalt ve karbon monoksit maddeleri ile ilgili özelliklerden hangileri ortaktır? Saf olma, kobalt bakalım önce sınıflandıralım. Kobalt neydi? Elementti. Karbon monoksit neydi hatırlayalım? Bileşikti. Elementler de bileşikler de saf maddelerde. Bu yüzden birinci koşul ikisi için de ortaktı. Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamama. Elementler fiziksel, kimyasal yöntemlerle ayrıştırılamazdı. Bileşikler sadece kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayrıştırabilirdi. Yani fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamama ikisi için de ortak olacak.
İki tür atom içerme, karbon monoksit burada element tek tür atom içeriyor. Bileşik olan karbon monoksit iki tür atom içeriyor. Bu koşulda ikisi için ortak olmayacaktır. Doğru olan şıkkımıza baktığımızda Bursa olması gerekiyor. Cevabımız 1 ve 2 ikisi için de ortaktır. 19. soruya geldik. Kimya disiplinlerinden biri olan analitik kimya yukarıdaki şemada verilen ifadelerden hangilerini kapsamaz? Analitik kimya ölçüm yapılması, bileşiklerin tanınması, miktarların belirlenmesi, yani nicel ve nitel analizleri içeriyordu. Tepkimelerdeki enerji değişimini içermez. Bu fiziko-kimyanın uğraşları arasındaydı. Kimyasal türlerin saptanması bununla da uğraşırdı. Cevabımız Denizli. 20. soruya geldik. Değersiz madenleri neye çevirmek istiyordu simyacılar hatırlayacak olursak gençler? Altına, birinci boşluğumuzun altın olması gerekiyor. Hemen A, B ve D şıklarını eledim. Dönüştürme ve ölümsüzlük sağlayacak bir iksir bulma gibi uğraşlarına simya denir. Simya döneminde yine boşluk var. İçin kullanılan imbik. İmbik ne amaçla kullanılmıştı? Damıtma amacıyla kullanılmıştı. İkinci boşluğa da damıtma gelmesi gerekiyor. Doğru cevabımız Edirne olacak. Damıtma için kullanılan imbik gibi maddelerin incelenmesinde kullanılabilecek araçlar geliştirilmiştir. Bir başka videoda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.